Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar, iyi akşamlar, iyi hafta sonları. Evet, Damlakent halka arzında 2 günü geride bıraktık. Pazartesi itibariyle 3 günü geride bırakacağız. 3. gün olacak. Yavaş yavaş böyle ilerliyor. Halka arzda 2 gün boyunca neler yaşandı? Ne kadar lot satıldı? Lotların yüzde kaçı satıldı? Kaç lot vardı? Kimler aldı? Kimler sattı? Neler döndü? Onlardan bahsedeceğim sizlere. Şimdi Cuma günkü olaylar çok enteresandı. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Saat şurada saat 4. 4'ten sonra 15'inden bahsediyoruz. 4'ten sonra saat 5'te 7.46'dan 7.53 oldu ve saat 6'da 7.57. 5 dakikalık grafikten de göstereyim. Hatta 1 dakikalığa bakalım. 1 dakikalık grafikte bakın şuradaki olayı görüyorsunuz. Saat tam şurada 17.57'de 17.57'de bakın saat 17.57 ve şuradaki çizgiden sonraki yukarı çıkışta yaptılar yapacaklarını ve 18 7.46'dan bir anda 7.57 ile 7.58'e geldi. Son anda yükselttiler. Gün içerisinde zaten gördüğünüz gibi stabil olarak yatay bir seviyede devam etti. Peki ne kadar lot satıldı? İkinci gün 129 milyon 653 bin lot satıldı. Bu halka arzda toplamda 2 milyar küsür biliyorsunuz zaten lot var. Onu da göstereceğim. Cuma günü aracı kurum dağılımında halk tarafından 35 milyon lot, aslında şöyle 55 milyon alış, 20 milyon da satışı var. Toplamda elinde ise 35 milyon var. Bir de takasına bakalım. Yani takas derken işte halka arz olduğundan itibaren bakalım. Halk tarafında 14 ve 15'ine bakacağız. 13.8 milyon, yani toplamda 86 milyon alış, 72 milyon satış gözüküyor. 6 milyon tepte satış tarafında da Deniz Osmanlı var. Detayda en düşük 7.35'i gördü. Cuma günü en yüksekte 7.58'i gördü. Şimdi bir önceki güne bakacağız. Şimdi bir önceki güne baktığımızda 273 milyon, bakın şurası 273 milyon lot satılmıştı. Yani toplam lot ne kadar? 2 milyar 820 milyon, %9.7'si satılmıştı. Perşembe günü. Cuma günü ise %4,5 satıldı. 129 milyon lot satıldı. Daha az satıldı.
Yani tavan olmadı tabii ki ama şu anki fiyatı halka arz fiyatına yakın. 7.58 fiyatında kapattı. Gayet de güzel kapattı diyebiliriz. Hissenin halka arz fiyatı ise 7.59 zaten. Toplamda halkın alışları var. Bol bol alıyor. Konsorsiyum lideri de oydu. Perşembe günü yüklü bir satışı vardı. Cuma günü de yüklü bir alışı var. Enteresan. Yani hisseyi düşürmemeye çalıştı. Halka arz konsorsiyum liderinin o fiyat istikrarı lotları ile alakalı da bir açıklama gelmedi açıkçası. Onu da bekliyoruz. Kapa yayınlarlar. Açıklamaya da bakacağız. Gerçekten ne yapmış, ne etmiş. Bununla ilgili bir açıklama da bekliyoruz açıkçası. Biz devam edeceğiz. Pazartesi itibariyle canlı yayında bekliyoruz. Canlı yayında 3. günde. Bakalım ne olacak? 7.58 hatta yani 7.59 deyin gitsin. Halka arz fiyatında şu anda diyebiliriz. Pazartesi günü umarım şöyle %2'ler %3'ler yapar. Hiç değilse 3 günlük, hatta ne 3 günü daha da öncesi var. 3-4 günde öyle bekledik. Bir haftalık kazanç elde edemediğimizin üzerine bir kazanç elde ederiz. Satmak isteyenler zaten sattı bu zamana kadar. Beklemek istemeyenler, bekleyenler de bir ümit işte karla ayrılmak için bekliyorlar. Güzel olacağını ümit ediyorum. Bir problem olacağını düşünmüyorum. Bizde de var biliyorsunuz. Satmadık, bekliyoruz. Herkese bol kazançlar. Pazartesi günü tekrardan beraber olacağız. Sevgili dostlar, biz sizler için her zaman halka arz konusunda elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Siz de yani izleyenlerin %40'ı %50'si izleyip geçiyor. Beğeni ya da abone olmuyor. Bir abone olursanız ücretsiz zaten bir şey kaybetmezsiniz. Beğenirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hepinize hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.